Hello canım benim, turist gibi gezdiğim bir güne hoş geldiniz. Arkadaşım işe gitmeden önce Büyükdere'de güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Buradan avokadolu ve 3 peynirli açma aldım. Çok lezzetliydi. Sonra vapura yetişmek için hızlıca çıkıyorum ve iskeleye geliyorum. İskelenin içi bu şekildeydi. Büyükdere'den vapurla Beşiktaş'a geçiyorum. Biraz deniz havası aldıktan sonra buluşacağımız yere gideceğim.
Benim çevrem Nişantaşı, Cihangir, Taksim olduğu için hep oralar. Etiler bile uzak geliyor bana. Varoş geliyor yani.
Konuma güvenip bindiğim otobüs beni bambaşka noktalara götürüyor ve şükürler olsun Betül beni bulabiliyor. <laughs> Ufak bir Beyoğlu gezisinden sonra Galata tarafına geliyoruz. Turistik bir yerde küçük bir yemek yiyoruz ve o sırada da turistleri eğlendiren sokak şarkıcılarını görüyoruz. Turist olmadığımız için çok da dikkat çekmediğimiz Galata sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Sonra dekorasyonuna bayıldığım bir kitap kafeye denk geldik. Kocaman bir kitapçısı vardı, içinde kitap alabileceğiniz, kahve içip bir şeyler yiyebileceğiniz bir alanı da vardı ve büyük bir salonu da vardı.
Güzel yer ama ben beğendim. Şurası toplantı yeri muhtemelen.
Burayı gezdikten sonra da hızlıca çıkış yapıyoruz ve Beyoğlu'nu aşıp Taksim'e gidiyoruz. Betül'ün önerisiyle Narmanlı Han'a geliyoruz. Beni her konuda destekleyen arkadaşlarım. Görüşemediğimiz günlerin kritiğini yapıyoruz. Yaklaşık 6 saat sonunda da evlerimize dönüyoruz. Öptüm.